Değerli ziyaretçilerimiz, hakiki deri özel el yapımı üretim saat kayışı için genel bilgiler şu şekildedir. Deri rengi, deseni ve dikiş ipi tercihinize göre üretim yapılmaktadır. Kasa girişi kalıplı olan saat kayışları için, hazır tasarım atölyemizde yok ise saatinizi göndermeniz gerekmektedir. Fiyatı iki yüz liradan başlamaktadır. Marka ve modele göre fiyatı değişebilmektedir. Yoğunluktan dolayı on beş güne kadar üretimi tamamlanmaktadır. Saatinizi firmamıza göndermeniz gerekiyor ise on dört milyon dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz altmış M N G kargo anlaşma kodumuz ile muhafazalı bir şekilde iletişim bilgilerinizi de ekleyerek gönderebilirsiniz. Hazır tasarım saat kayışlarından saatinizi göndermeden sitemizden sipariş geçebilirsiniz. Hazır tasarım olan modeller belirtilen modele defalarca test edilmiştir ve montajı yapılabilmektedir. Hazır tasarım olan modellerden birini sipariş geçti iseniz montajında problem yaşamanız durumunda saat ile birlikte kayışını montajı için göndermeniz gerekebilir. Saatinizi gönderme konusunda tereddütünüz var ise lütfen dikkate alarak karar vermenizi rica ederiz. El emeği ve özel üretim olduğu için iadesi, üründe bir hata olmadığı sürece kabul edilememektedir. Hata söz konusu ise gereken çözüm üretilmektedir. Türkiye'nin önde gelen lider saat firmalarına ve saatçilerine üretim yapmaktayız. w w w nokta bin bir saat nokta com sitemizden, kalıplı özel yapım deri kayışlar bağlantısına tıklayarak satışa sunulan yapılmış hazır modelleri inceleyebilirsiniz. Saygılarımızla. bin bir Saat.